Aslında var ya çok cadı ama yani bilmiş bir tip değil mi? Çok bilmiş.
Hayırdır kızlar? Ne oluyor?
Ya biz de biliyorsunuz sadece üniversite öğrencilerini alıyoruz. on sekiz yaşından küçükleri almıyoruz.
Hı?
Bir kız var yani lafı anlatamıyorum. Çok tatlı bir şey ama yani ne yapacak bilemedik yani.
O mu?
Evet.
Alırım ben şimdi onun gönlünü. Canım. Ne oldu söyle bakayım, bu ablalar seni kızdırıyor mu yoksa? Tamam bak ablalara şimdi ben derslerinde verdim. Artık sana hiçbir şey demeyecek. Sen şimdi söyle bakayım bana. Sen ne istiyorsun benden? Sana ben imzalı resim mesim bir şey göndereyim mi? Ha?
Ya salak şey. Sen kimsin? Cevap ver.
Ha. Ee, sen işte Beyaz Şov'u çok seviyorsun ya. İşte ben o Beyaz Şov'daki abiyim, sen hatırlamadın mı? Şimdi beni ha? Sevimli bücür ya. İnsan vallahi kızamıyor da ya.
Bücür sensin. Ben bücür müyüm? yediye geçtim, on üç yaşındayım, tamam mı? Sen kimle kim oluyorsun ya?
Yok ben o manada dememiştim. Hani tatlı manada bücür diye söyledik ama.
O bak polise şikayet edeceğim seni.
Kızlar polis molis diyor bu ya. Ha, polis molis diyor bu ya. Ben bir şey söyleyeceğim. Benim yıllardır bir itibarım var. Bir şey yapsanız da siz de Allah'ını seversen.
Tabii canım.
Bu iş bu, ne oldu? Karakoldan mı bitecek yani? Bu, bu karakollara falan düşmeyelim ya.
Eniştem benim astsubay. Daha benim arkam var, tamam mı?
Allah'ım polis diyor, astsubay diyor, benim arkam var diyor. Kızlar nereye geldik biz ya?
Merak etmeyin.
Ha?
Bir şey olmaz, bir şey olmaz.
Bak ya biz yanlış, bir yanlış anlaşılma oldu. Gerçekten özür dilerim. Bu olayı biz unutsak.
Heh, görürsün sen. İsmini söyle bana. Oradan bana bücürük diyeceğine.
Hala benim ismimi soruyor. Bu kız beni tanımadı.